Ben Florence Scovel Shinn ve bugün size en gizli sırrımı açıklayacağım. Bir sır ki çoğu insan onu bilmiyor. Hatta benim takipçilerim bile onu unuttu. Ama bu sır belki de en güçlüsü, en dönüştürücüsü, en mucizevisi. Ve bu sır bir cümle. Basit bir cümle. Ama söylendiği an, söylendiği yer her şeyi değiştiriyor. O an nedir? Uyumadan hemen önce. O yer neresidir? Bilinç ile bilinçaltı arasındaki eşik. Ve o cümle nedir? Bugün size söyleyeceğim. Ama önce bir inanç hareketi yap. Bu kanala şimdi abone ol. Çünkü bu mesaj hayatını değiştirecek bir kapı. Ve sen abone olarak o kapıdan geçmeyi seçiyorsun. Nefes al. Derin bir nefes. Ve düşün. Sen her gece ne yapıyorsun? Yatağına uzanıyorsun. Gözlerini kapatıyorsun. Ve sonra ne oluyor? Uyuyorsun. Ama o son dakikalar, o son anlar, o son düşünceler, onlara dikkat ediyor musun? Onlara değer veriyor musun? Çoğu insan etmiyor. Çoğu insan endişeyle uyur, korkuyla uyur. Sorunları düşünerek uyur. Ve sonra sabah uyanır ve aynı sorunlar hala orada. Hatta daha büyümüş. Çünkü gece boyunca bilinçaltı onları besledi, onları büyüttü, onları güçlendirdi. Ama ben sana farklı bir yol öğreteceğim. Eski bir yol, unutulmuş bir yol ama çok güçlü bir yol. Ve bu yol şudur. Uyumadan önce son sözün bir bereket cümlesi olsun. Son düşüncen bir bolluk düşüncesi olsun. Son hissin bir minnet hissi olsun. Çünkü o son an en kutsal andır, en güçlü andır, en yaratıcı andır. Neden? Çünkü o anda sen bir geçiş halinde. Uyanıklıktan uykuya, bilinçten bilinçaltına, fiziksel dünyadan ruhsal dünyaya. Ve o geçiş anında kapılar açık, filtreler kapanmış, direnç yok. Ve ne söylersen doğrudan ruhunun derinliklerine iner. Doğrudan evrenin kalbine ulaşır. Ve gece boyunca sen uyurken o kelimeler çalışır, o düşünceler büyür, o hisler tezahür eder. Ve eğer şimdi kalbinde bir ışık yandıysa, eğer bir şey içinde açıldıysa, bu videoyu beğen. Çünkü bu, ruhunun bu gerçeği tanıdığının işaretidir. Ruhun biliyor, sadece aklın unutmuş ve şimdi hatırlıyorsun. Şimdi sana tam olarak ne söyleyeceğini öğreteceğim. Ama önce bir hikaye, gerçek bir hikaye. Yıllar önce bir kadın bana geldi. Adı Rose'du ve Rose her şeyi denemiş. Dualar, afirmasyonlar, görselleştirmeler ama hiçbir şey çalışmıyor ve o çaresiz. Ve bana dedi, Florence, ben sabahları çok iyi hissediyorum, çok umutlu ama akşam olunca her şey karanlık oluyor.
Ve uyumadan önce sadece endişe duyuyorum. Sadece korku. Ve sabah uyanınca o korku hala orada. Ve ben ona baktım ve anladım. Sorun onun gündüz yaptıkları değil, sorun onun gece yaptıkları, daha doğrusu yapmadıkları. Ve dedim ki, Rose, sana bir şey öğreteceğim. Çok basit ama çok güçlü. Bundan sonra her gece uyumadan hemen önce şunu söyleyeceksin. Sadece bu cümle, başka hiçbir şey. Ve Rose dedi, hangi cümle? Ve ben dedim, ilahi kaynak, ben şimdi uyuyorum. Ve uyurken sen benim için çalışıyorsun. Sen benim sorunlarımı çözüyorsun. Sen benim yollarımı açıyorsun. Sen benim bolluk kanallarımı genişletiyorsun. Ve ben sabah uyandığımda mucizeler hazır olacak. Yeni fırsatlar, yeni paralar, yeni yollar. Teşekkür ederim. Böyledir. İyi geceler. Ve Rose şüpheyle dolu ama başka seçeneği olmadan o gece denedi. Yatağına uzandı, gözlerini kapattı ve cümleyi söyledi. İlk gece hala endişeli uyudu ama biraz daha hafif. İkinci gece biraz daha rahat. Üçüncü gece biraz daha huzurlu ve dördüncü gece derin bir huzurla uyudu. Belki de yıllardır ilk defa. Ve beşinci sabah uyandığında bir telefon geldi, bir iş teklifi, mükemmel bir iş. Ve Rose şaşırdı. Çünkü o bu işi aramadı. Bu iş onu buldu ve o anladı. Gece söylediği cümle çalışmış, uyurken evren çalışmış ve mucize olmuş ve bu sadece başlangıçtı. Çünkü Rose o cümleyi söylemeye devam etti. Her gece, hiç aksatmadan ve her sabah bir şey yeni, bir şey güzel, bir şey mucizevi. Ve altı ay sonra Rose'un hayatı tamamen değişmiş. Yeni iş, yeni ev, yeni ilişki, yeni hayat. Ve o bana geldiğinde dedi, Florence, sen bana en büyük hediyeyi verdin, gece huzuru. Ve o huzur her şeyi getirdi. Ve işte bu, sevgili kardeşim, gece huzuru, son sözlerin gücü, uyumadan önceki cümle. Bu unutulmuş ama altın değerinde sır. Ve şimdi sana tam olarak ne yapacağını anlatacağım. Her gece yatağına girdiğinde, ışıkları kapattığında, yastığına başını koyduğunda, gözlerini kapatmadan hemen önce veya gözlerini kapattıktan hemen sonra yavaşça, içten, huzurla söyle. Para, seninle konuşuyorum. Ama bu gece farklı konuşuyorum. Bu gece veda etmiyorum. Bu gece emanet ediyorum. Seni evrenin kollarına emanet ediyorum. Seni gece meleklerine emanet ediyorum. Seni uykumun derinliklerine emanet ediyorum. Ve ben uyurken sen büyü, sen çoğal, sen tezahür et. Sen benim için yollar aç, fırsatlar yarat, mucizeler hazırla ve sabah ben uyandığımda sen beni karşıla.
Yeni şekillerde, yeni formlarda, yeni bollukta. Teşekkür ederim. Şimdi rahatça uyuyorum. Çünkü sen çalışıyorsun, evren çalışıyor ve her şey mükemmel, böyledir. İyi geceler ve sonra başka hiçbir şey düşünme, başka hiçbir şey söyleme. Sadece uyu, teslim ol, bırak. Çünkü o cümle yeterli, o niyet yeterli, o emanet yeterli ve şimdi işi evren yapacak. Ve eğer bu cümleyi kullanmaya kararlıysan şimdi yorum yap. Sadece yaz. İyi geceler, para veya emanet ediyorum veya bu gece başlıyorum. Çünkü bu yorum senin ilk gece ritüelin, senin ilk teslimiyetin ve evren onu duyuyor. Şimdi sana daha derin bir şey anlatayım. Uyku sadece dinlenme değil. Uyku bir portal, bir geçit, fiziksel dünyadan ruhsal dünyaya ve sen uyurken senin ruhun serbest, senin bilincin genişlemiş ve senin son sözlerin o ruhun görevleri oluyor, o bilincin yönü oluyor. Sen ne emanet edersen o onunla çalışır. Sen ne söylersen o onu tezahür ettirir. Çünkü gece yaratım zamanı, gece mucize zamanı, gece dönüşüm zamanı. Eskiler bunu biliyordu, peygamberler bunu biliyordu, azizler bunu biliyordu. Onlar gece öncesi dua eder, gece öncesi ferman eder, gece öncesi emanet eder. Çünkü bilirlerdi ki gece evrenin kulağı daha açık, gece meleklerin eli daha yakın, gece mucizelerin kapısı daha geniş. Ama modern dünya bunu unuttu. Modern insan gece televizyonla uyur, telefonla uyur, endişeyle uyur, korkuyla uyur ve sonra sabah uyanır ve şikayet eder. Neden hiçbir şey değişmiyor? Neden mucize gelmiyor? Ve ben söylüyorum, çünkü sen gece yanlış şeyler ekiyorsun. Yanlış düşünceler, yanlış kelimeler, yanlış hisler ve sabah o ekinin hasadını topluyorsun. Ama bugün bu değişiyor. Bugünden itibaren sen gece doğru şeyler ekeceksin. Doğru düşünceler, doğru kelimeler, doğru hisler ve sabah mucize hasadını toplayacaksın. Ve şimdi sana başka versiyonlar da vereyim. Çünkü her insan farklı, her kalp farklı ve belki benim verdiğim cümle sende tam yankılanmadı. O zaman kendi cümleni yarat ama aynı prensiplerle. İkinci versiyon, ilahi evren bugün bitti, yarın başlamadı. Şimdi burada, bu gecenin kutsallığında ben seni çağırıyorum. Benim için mucize yarat, benim için bolluk üret, benim için yollar aç. Ben uyurken sen çalış, ben rüya görürken sen tezahür ettir ve sabah huzurla, minnetle yeni güne uyanayım. Teşekkür ederim, güven içinde uyuyorum. Böyledir. İyi geceler. Üçüncü versiyon, sevgili bilinçaltım, sevgili ruhum, sevgili yüksek benliğim.
Bu gece sana bir görev veriyorum. En önemli görev, bolluk yarat, bereket tezahür ettir, para çek, fırsatlar hazırla, mucizeler planla. Sen benim en güçlü yanımsın, sen sınırsızsın, sen her şeye kadirsin ve ben sana güveniyorum, ben sana teslim oluyorum. Sen biliyorsun ne yapacağını ve ben sabah uyandığımda senin armağanlarını bulacağım. Teşekkür ederim, böyledir. İyi geceler. Dördüncü versiyon, para, bu gece seni serbest bırakıyorum. Artık sen benim endişem değilsin. Artık sen benim yüküm değilsin. Sen bir enerjisin, özgür bir enerjisin. Ve ben uyurken sen git ve büyü, git ve çoğal, git ve bana geri dön. Yeni şekillerde, beklenmedik yollardan, mucizevi formlarla. Ben sana güveniyorum, ben seni seviyorum ve ben sabah seninle buluşacağımı biliyorum. Teşekkür ederim, huzur içinde uyuyorum. Böyledir, iyi geceler. Hangisi sende yankılandı, hangisi kalbinde bir şey uyandırdı? O versiyonu seç veya kendi versiyonunu yarat. Ama her gece söyle, hiç aksatma. Çünkü bu bir ritüel, kutsal bir ritüel. Ve ritüeller tekrarla güçlenir. Ve eğer bu mesajı ciddiye alıyorsan, eğer gerçekten uygulamak istiyorsan bu videoyu beğen ve paylaş. Çünkü belki senin bir dostun var, uykusuz, endişeli, mutsuz ve bu mesaj onun gecesini değiştirebilir. Ve gecesi değişen hayatı değişir. Şimdi sana bir başka boyut göstereyim. Gece sözleri sadece para için değil, her şey için. Sağlık istiyorsan gece söyle. İlişki istiyorsan gece söyle. Huzur istiyorsan gece söyle. Çünkü gece evrensel kapı. Gece her alanda çalışır. Ben bir kez bir adam tanıdım. Adı Thomas'tı ve Thomas kronik ağrı çekiyor. Yıllardır. Gündüzleri ilaçlarla idare ediyor ama geceleri ağrı daha da kötü. Uyuyamıyor ve yorgun, bitkin, umutsuz. Ve bana geldiğinde dedi, Florence, ben artık yapamıyorum. Bu ağrı beni öldürüyor. Ve dedim Thomas, gece ne düşünüyorsun? Ne söylüyorsun? Ve o dedi, sadece ağrıyı düşünüyorum. Yarın da aynı olacak diye düşünüyorum. Hiç geçmeyecek diye düşünüyorum. Ve dedim, işte sorun bu. Sen gece ağrıyı besliyorsun. Gece ona güç veriyorsun. Ve o büyüyor. Ve dedim, bu gece değiştir. Bu gece uyumadan önce vücudunla konuş. Ve şunu söyle. Sevgili vücudum, bu gece ben uyurken sen iyileş. Hücrelerim yenilensin, dokularım onarılsın, ağrım eriyip gitsin. Sabah ben uyandığımda daha hafif, daha sağlıklı, daha güçlü olayım. Teşekkür ederim. Şifa içinde uyuyorum. Böyledir. İyi geceler. Ve Thomas inanmadan ama denemek için o gece yaptı.
Ve o gece ilk defa biraz daha iyi uyudu ve sabah ağrı biraz daha azdı. Çok az ama azdı. Ve ikinci gece yaptı ve üçüncü ve dördüncü ve her gece biraz daha iyi, biraz daha az ağrı, biraz daha çok uyku. Ve bir ay sonra Thomas bana geldiğinde gözleri parlıyordu. Ve dedi, Florence, ben yüzde yetmiş iyiyim. Ağrı yüzde yetmiş azaldı ve ben inanamıyorum ama oluyor. Ve dedim, Thomas, devam et. Çünkü vücut seni dinliyor, her gece dinliyor ve her dinleyişte iyileşiyor. Ve altı ay sonra Thomas tamamen iyiydi, ağrı gitti, ilaçlar gitti ve hayat geri geldi. Mucize mi? Hayır. Gece sözlerinin gücü, son düşüncelerin gücü, teslimiyetin gücü. Ve sen de yapabilirsin hayatının herhangi bir alanında. Sadece gece konuş, gece emanet et, gece teslim ol ve sabah mucizeyi gör. Ve şimdi sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Sabah uyandığında ilk sözün de önemli. Çünkü son söz kapıyı açar, ilk söz karşılar. Son söz ekilen tohum, ilk söz yeni filiz. O yüzden sabah gözlerini açtığında henüz yataktan kalkmadan şunu söyle. Günaydın evren, günaydın melekler, günaydın bolluk. Teşekkür ederim, gece harika çalıştınız. Ve şimdi bugün ben hasat zamanındayım. Ben alma zamanındayım. Ben kabul etme zamanındayım. Her ne hazırladıysanız ben hazırım. Her ne getiriyorsanız ben açığım. Her ne tezahür ettirdiyseniz ben minnettarım. Gün güzel olacak. Gün bereketli olacak. Gün mucizevi olacak. Çünkü gece öyle söyledim ve şimdi öyle oluyor. Böyledir. Günaydın. Ve sonra kalk, gülümse ve gününe başla. Beklenti ile, heyecan ile, kesinlik ile. Çünkü mucize yolda. Belki bir telefon, belki bir mesaj, belki bir karşılaşma, belki beklenmedik bir para ama bir şey gelecek. Her zaman bir şey gelir. Çünkü gece söyledin, gece emanet ettin, gece tohumu ektin ve sabah hasat zamanı. Ve eğer bu sabah akşam ritüelini yaşamak istiyorsan, şimdi bu kanala abone ol ve zile tıkla. Çünkü ben sana daha fazla gece sırrı vereceğim. Daha fazla sabah ritüeli, daha fazla mucize yöntemi. Ve sen bunların hepsini bilmek isteyeceksin. Şimdi sana kendi hikayemi anlatacağım. Çünkü ben de bir zamanlar gece huzuru bilmiyordum. Ben de endişeyle uyuyor, sorunlarla uyuyor ve sabah yorgun uyanıyordum. Ve bir gece çok zor bir gün geçirdikten sonra yatağıma uzandım ve ağladım. Derin derin ağladım ve ağlarken bir ses duydum. İçimden gelen tanıdık ses.
Ve ses dedi, Florence, neden geceni harcıyorsun? Neden en güçlü anı ziyan ediyorsun? Ve dedim, ne demek istiyorsun? Ve ses dedi, gece yaratım zamanı. Gece sen çalışmıyorsun ama evren çalışıyor. Ama sen ona ne vermeli söyledin? Endişe verdin, korku verdin ve o endişe ve korku üretiyor. Ama sen ona bolluk verseydin, bereket verseydin, o bolluk ve bereket üretirdi ve o anda anladım. Gece boşa harcanan zaman değildi. Gece en değerli zamandı. Ve eğer ben onu doğru kullanırsam hayatım değişirdi. Ve o geceden sonra her gece uyumadan önce emanet etmeye başladım. Söylemeye başladım, teslim olmaya başladım ve sonuçlar inanılmazdı. İlk hafta üç mucize oldu, ikinci hafta beş, üçüncü hafta sayamadım bile. Çünkü her şey mucizeydi. Her telefon, her mektup, her karşılaşma ve ben anladım. Ben nihayet öğrendim gece sözlerinin sırrını ve bugün buradan sana aktarıyorum ve sen de öğrendin. Ve şimdi uygulama zamanı. Bugün gece. Hemen bugün gece. Erteleme. Yarın deme. Bu gece. Yatağına girdiğinde, gözlerini kapatmadan önce söyle. Hangi versiyonu seçtiysen onu söyle veya kendi cümleni söyle. Ama söyle. Yüksek sesle veya içinden. Ama içtenlikle, ama inançla, ama teslimiyetle. Ve sonra uyu. Rahat uyu. Huzur içinde uyu. Çünkü evren artık çalışıyor. Senin için, senin adına, senin hayrına. Ve sabah uyandığında gözlerini aç ve dinle ve gözle ve hisset. Belki hemen büyük bir mucize olmaz. Belki küçük bir işaret gelir. Küçük bir şey ama o küçük şey büyük şeyin başlangıcı. O küçük işaret büyük mucizenin habercisi. Ve sen devam et, her gece devam et ve işaretler büyür, mucizeler çoğalır ve bir bakmışsın hayatın bambaşka. Ve şimdi sana son fermanları vereceğim. Gece fermanları. Çok güçlü, çok derin, çok dönüştürücü. Hangisini seçersen seç veya hepsini dene ve senin için en güçlü olanı bul ve onu kullan. Her gece kullan. Birinci gece fermanı. Bu gece ben tüm kontrol elimi bırakıyorum. Ben tüm endişemi bırakıyorum. Ben tüm direncimi bırakıyorum. Ve ben kendimi ilahi akışa teslim ediyorum. İlahi evren, ben şimdi senin elindeyim. Benim için çalış, benim için yarat, benim için tezahür ettir. Ve sabah ben uyandığımda mükemmel sonuçları bulayım. Teşekkür ederim. Teslimiyetle uyuyorum. Böyledir. İyi geceler. İkinci gece fermanı. Para, bereket, bolluk. Bu gece beni duydun. Ben seni emanet ettim. Evrenin büyük eline, gecenin derin göğsüne, uykumun kutsal derinliğine.
Ve şimdi sen git ve büyü, katlanarak büyü, mucizevi şekilde büyü ve sabah geri gel, yeni formlarla, yeni kanallarla, yeni bereketle. Ben seni bekliyorum, ben seni karşılayacağım, ben sana teşekkür edeceğim, güvenle uyuyorum, böyledir. İyi geceler. Üçüncü gece fermanı. Bu gece ben bir tohum ekiyorum. Bilinçaltımın toprağına, ruhunun bahçesine, evrenin tarlasına. Ve bu tohum bolluk tohumudur, bereket tohumudur, mucize tohumudur. Ve ben uyurken bu tohum filizleniyor, büyüyor, çiçek açıyor. Ve sabah hasat zamanı olacak. Meyve toplayacağım, bolluk toplayacağım, mucize toplayacağım, teşekkür ederim. Ekim zamanı bitti, uyku zamanı geldi. Böyledir. İyi geceler. Dördüncü gece fermanı. Gecenin melekleri, rüyanın koruyucuları, uykumun bekçileri. Size emanet ediyorum bolluk görevimi. Size emanet ediyorum bereket işimi. Size emanet ediyorum mucize planımı. Ben uyurken siz çalışın. Ben rüyadayken siz tezahür ettirin. Ve sabah ben uyandığımda sizin eserinizi, sizin yaratımınızı, sizin hediyenizi bulayım. Teşekkür ederim, sizinle uyuyorum. Böyledir, iyi geceler. Beşinci gece fermanı, ilahi kaynak, bu gece seninle bir anlaşma yapıyorum. Bir kutsal sözleşme. Ben sana teslim oluyorum. Sen bana bolluk veriyorsun. Ben sana güveniyorum. Sen bana bereket veriyorsun. Ben sana inanıyorum. Sen bana mucize veriyorsun. Anlaşma yapıldı. Sözleşme imzalandı. Mühür vuruldu. Ve sabah anlaşmanın meyvelerini göreyim. Teşekkür ederim. Anlaşmayla uyuyorum. Böyledir. İyi geceler, nefes al. Bu fermanları hisset. Hangisi en çok dokundu? O senin fermanın. O senin gece sözün. O senin mucize cümlen. Ve bugün gece kullan ve her gece kullan ve hayatının değişmesini izle. Ve eğer bu gece fermanlarını kullanacağına söz veriyorsan, yorum yap, yaz. Bu gece söylüyorum veya gece fermanım hazır veya uykum kutsal olacak. Çünkü bu yorum senin kamuya olan sözün ve kamuya verilen söz özel sözden daha güçlü. Çünkü şahitler var, çünkü evren duyuyor, çünkü melekler kaydediyor. Ve şimdi sana son bir şey söyleyeyim. Belki sen düşünüyorsun ama Florence, ben zaten çok yorgunum. Geceleri uyumadan önce tek istediğim hemen uyumak. Bu fermanı söylemeye enerjim yok. Ve ben sana söylüyorum. Tam da bu yüzden söylemelisin. Çünkü yorgunluk, direncin düşmüş hali. Yorgunluk, egonun teslim olduğu hal. Ve o halde kelimelerin daha derin gider, daha güçlü çalışır, daha hızlı tezahür eder. O yüzden yorgunluğunu bir engel olarak görme.
Bir fırsat olarak gör. Çünkü yorgun olduğun zaman sen en savunmasızsın. Ve savunmasız olduğun zaman sen en güçlüsün. Çünkü direnç yok, şüphe yok, sadece teslim var. Ve teslim mucizenin anahtarı. Ve bu gece sen yorgun olsan da emanet et. Sen bitkin olsan da söyle. Sen tükenmiş olsan da ferman et. Sadece bir dakika, sadece bir cümle, sadece bir niyet. Ve sonra uyu. Ve bırak evren çalışsın. Bırak melekler yapsın. Bırak mucize olsun. Ve sabah uyandığında belki hala yorgunsun. Ama bir şey farklı olacak. Bir umut, bir ışık, bir huzur. Ve o küçük şey her şeyin başlangıcı. Ve sen devam et. Her gece devam et. Ve yorgunluk bile azalacak. Çünkü gece huzuru bulduğunda gündüz enerji bulursun. Gece teslim olduğunda gündüz güç bulursun. Gece emanet ettiğinde gündüz armağan bulursun. Ve şimdi son kez söylüyorum. Bu gece, mutlaka bu gece, yatağına girdiğinde, o son anında, o kutsal eşikte, söyle, emanet et, teslim ol ve uyu. Ve izle, sabah mucizeyi izle, bir sonraki gün değişimi izle, bir hafta sonra dönüşümü izle, bir ay sonra yeni hayatı izle. Ben Florence Scovel Shinn ve bu bugün sana unutulan cümleni verdi, gece sözünü, son kelimeni ve artık unutma, her gece hatırla, her gece söyle, her gece emanet et. Çünkü gece mucize zamanı. Gece yaratım zamanı. Gece evrenin en çok dinlediği zaman. Ve gece sözün güçlü olsun, gece uykun huzurlu olsun ve sabah mucizen hazır olsun. Bol geceler, bereketli sabahlar, mucizevi günler. Şimdi ve her zaman iyi geceler. Amin.